Evet, Samet Serttaş stüdyo konuğumuz, Gıda Takviyesi ve Beslenme Derneği Başkanı. Hoş geldiniz hocam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar, hoş bulduk.
Evet, konumuzsa gıda takviyeleri hakkında bilinmesi gereken unsurlar. O zaman önce bilmediklerimizi bir öğrenelim.
Evet.
Bu gıda takviyesi deyince neleri anlamamız gerek?
Gıda takviyesi aslında mevzuatta net tanımı yapılmış bir ürün ama formu dolayısıyla, yani tablete, saşeye koyduğumuz, şurup şişesine koyduğumuz için kafalarda bir karışıklık yapıyor. Ama gıda takviyesi ilaç mı diye hemen kafa karışıklığı oluyor.
İlaç mı değil mi diye karışıyor.
Gıda takviyesi gıdadır. Tarım Orman Bakanlığı tarafından denetlenir, onaylanır, müsaadeleri alınır ee, ve e, özellikle de e, tablet, saşe gibi dozajlı formda sunulan inovatif, yenilikçi gıdadır.
Hmm, ama bak bu söylediğiniz Tarım Orman Bakanlığı tarafından onaylanmış. Çünkü piyasada bu konuda çok şikayet ve çok olay dinliyoruz.
Evet. Evet.
Bu zayıflamayla ilgili, özellikle daha çok tüketilen e, besin kaynaklarıyla alakalı ve onay alınmadığı için de çok ciddi sağlık sorunlarına da sebep oluyor değil mi hocam?
Evet.
Mesela
Şimdi tabii iki bin on üç yılından beri bu e, şikayetlerin azaldığını düşünüyorum. Çünkü iki bin on üç yılında bir mevzuat çıktı, yasa çıktı ve bu yasayla beraber Tarım Orman Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı ile beraber çalışıp bir komisyon kurup e, nasıl bir onay mekanizması geliştireceklerine karar verdiler. Bu onay mekanizması kurulduktan sonra o bahsetmiş olduğunuz işte zayıflamaydı, kilo kontroldü vesaireydi, çok üzücü hadiseler yaşandı.
evet, çok maalesef.
Bunların birçoğu e, piyasadan temizlendi ve daha e, net, bilinen bir alan haline geldi.
Şimdi pandemi sürecinde aslında bu gıda takviyeleri arttı.
Doğru.
Burada neye göre gıda takviyelerinde tavsiyeler var? Çocuklarda, erişkinlerde, yaşlılıklarda vitamin olabilir, başka bir şey olabilir. Siz buradaki prosedürünüz nedir?
Şöyle hocam, şimdi gıda takviyeleri bir gıda olduğu için ve ön onay sistemi olduğu için normalde marketlerde, eczanelerde, internet üzerinden satışında bir engel yok, serbest.
Evet.
Diğer ülkelerde olduğu gibi ülkemizdeki prosedür de bu.
Evet.
Yeter ki gıda takviyesinin üstünde onay numarası yer alsın.
Onay numarası lazım.
Hmm.
Buradaki tavsiyeyi herkes kendi sağlık koşullarına dikkat ederek, kendi karar vererek yapıyor. Ama biz dernek olarak araştırma yapıyoruz.
Evet.
Tavsiyeyi kimden alıyorsunuz diye soruyoruz.
Evet.
Bir numarada altı dönemdir yapıyoruz. Bir numarada yüzde yetmiş oranında doktordan tavsiye alıyorlar.
Doktorlar önemli burada, evet.
İki numarada da eczacılar geliyor. Üç numarada daha çok arkadaş çevresi, dost ilişkileriyle e, tavsiye aldığını belirtiyorlar.
Yani burada ürünün tanıtımı da önemli. Yani takviye ne var içerisinde, hangi durumlarda kullanılabilir, nasıl kullanılabilir?
Doğru.
Burada doz aşımı olursa bir komplikasyon, yan etkisi var mı? Bu iyi de bilgilendirilmesi lazım. Tavsiye, evet, buradaki doktorların tavsiyesi önemli.
Doğru.
Ama bu konuda bir eğitim çalışması herhalde e, yapılıyordur ürünlerle ilgili.
Yapılıyor. Bir de tabii hocam şöyle bir şey, Tarım Orman Bakanlığı'nın kurmuş olduğu bu komisyon limitleri belirliyor. Yani biz kafamıza göre üreticiler olarak ürününün içerisine kafamıza göre bir bileşen koyamıyoruz.
Evet. Evet.
Onun limitleri var. O limitlere dikkat ederek koyabiliyoruz ve Türkiye'deki limitler son derece muhafazakar.
Dolayısıyla o bahsetmiş olduğunuz üst limitleri e, aşmamız e, hiç olası değil.
Evet.
Üzerindeki etikette e, günde kaç adet alması gerektiği yazıyor.
Yazıyor. Prosedür prospektüsü.
İnanın hani e, yani bu e, limitlerin dışına çıkması için ciddi miktarda bu üründen alması gerekiyor. Oldukça muhafazakar belirlenmiş limitler. Örneğin e, Amerika Birleşik Devletleri'ne gittiğinizde bizim limitlerin neredeyse dört beş katı limitle e, ürün çok rahatlıkla satın alabilirsiniz.
Yüksek. Evet, evet. Ürün alabiliyorsunuz.
Ama ülkemizde hem Sağlık Bakanlığı hem Tarım Bakanlığı Akdeniz usulü beslenmenin getirdiği avantaj dolayısıyla limitleri düşük tuttular.
Evet.
E, ve ancak günlük ihtiyacınız kadar, yani o maksimum limit değil, minimum almanız gereken kadar biz size e, ürün sunabiliyoruz.
Evet. Limit İçeriğinde o kadar var yani tek
Peki fazla
İçeriğinde sadece minimum.
kullanımda.
alırsak yani ne gibi bir zararı oluyor?
Fazla aldığınızda şöyle fazlasını önermiyoruz zaten. Çünkü e, bir limiti var zaten ve bu bakanlık tarafından belirlenmiş bir limit.
Evet.
Fazla aldığınızda bunlar ilaç gibi etki yapmazlar. Yan etkileri e, olan e, ilaçlar gibi değildir.
Ha, neden soruyorum hocam? Şöyle bir şey var. Mesela C vitaminiyle ilgili hep söylenir. Fazla da alsan vücut onu atıyor.
Evet. Su bazlı.
Önemli. Yani bu aynı şey bunun için de geçerli mi?
Ya tabii hocamın yanında ben ukalalık yapmayayım ama işte A, D,
Gıda.
Estağfurullah, suda eriyenlerdir onlar.
A, K gibi işte yağda çözünenler e, belki biraz daha işte hani
Onlar vücut atar. Yağda çözünenler, suda çözünenler.
Hı hı.
dikkat etmek gerekir ama suda çözünenler için e, bu tür bir risk
Dikkat etmek gerekiyor yağda çözünen. Tuzu fazlasını su atar.
Hmm.
yok zaten.
Suyla atar değil mi vücut?
Yani vücut atıyor. Suyla atıyor vücut fazlasını.
Ama tabii gene verilen şey kadar, miktar kadar tüketmek her zaman.
Evet ama C vitamini de öyle. Bizdeki D de C vitamini de son derece muhafazakar limitler.
Peki buradaki amaç ne? Gıda takviyesi sağlıklı beslenen biri. Çok bir takviye ihtiyaç yok gibi.
Evet.
Bu kişiye de gıda takviyesi tavsiye eder misiniz?
Mesela omega takviyesi, hani ben isim vermiyorum ama özellikle e, çocuklar için e, çok önemli ve biz hani siz
Evet, çok önemli omega takviyesi. Evet. Çocuklar için gelişiminde çok önemli.
Hmm.
söylediniz pandemi döneminde gıda takviyesi kullanımı arttı.
Evet. Art.
Bizim yaptığımız market araştırmalarında yaklaşık yüzde elli oranında bir pazar büyümesi gerçekleşti ve bu, bu pazar büyümesinin uzun vadede de kalıcı olmasını bekliyoruz. Nereden anlıyorsunuz? Soruyoruz. Kullanmaya devam edecek misiniz diyoruz.
Evet.
yüzde otuzluk, kullanan yüzde otuzluk bir kitle evet devam edeceğim diyor.
Omega'ya mı?
Evet.
Bütün gıda takviyesi, yani gıda takviyesi kullanmaya yeni başlamış
Gıda.
Hı hı.
ve bundan sonra da hayatımda olsun istiyorum diyen bir yüzde otuzluk bir kitle var.
Burada şöyle bir tartışma oluyor bazen. Bitkisel kökenli bunlar ama biz bu ürünleri ne kadar doğalsa almak istiyoruz.
Evet.
Yani burada hani tabii ki bakanlık denetliyor ama doğallık da önemli. Ülkemizin bitki çeşitliliği burada önemli bir faktör mü?
Çok doğru.
Ya da doğallığı neye göre alıcılar neye göre neye göre değerlendirip almalı?
Çok güzel bir sorun hocam. Çünkü biz de yaptığımız yine market araştırmasında sorduk.
Evet.
Gıda takviyesi alırken neye dikkat ediyorsunuz? İlk söyledikleri şey katkı maddesi olmamasına, ikinci söyledikleri de doğal ve bitkisel kökenli olmasına dikkat ediyoruz.
Katkı maddesi az olması.
Şimdi bizim ülkemizin gıda takviyesinde inanılmaz bir potansiyeli var hocam. Çünkü endemik bitki çeşitliliğimiz çok fazla ve işte bunları hani katma değerli ürün üretelim, katma değerli ürün üretelim diyoruz ya, işte katma değerli ürün e, bu.
Her şey var. Akdeniz, Karadeniz. Evet, evet.
Hani e, yani Türkiye işte buğdaydan un yapıyor, işte buğdaydan makarna yapıyor ama bunlar katma değerli ürün değil.
Kesinlikle.
Tonajda yüksek e, ama pahada düşük e, ürünler.
Evet.
Ama gıda takviyesi öyle değil. Örneğin bir e, çörek otunun yağını çıkartıyorsunuz ve bunu kapsül
Tabii, tabii.
Doğru.
içerisine koyduğunuzda aslında yükte hiçbir anlam ifade etmiyor. Ama pahada ciddi potansiyeli olan, değerde ciddi potansiyeli olan ürünler.
Değer de önemli.
O yüzden de sektörün büyük potansiyeli var.
Amerika'da hocam bu sektör otuz beş milyar dolarlık bir sektör.
Evet.
Şu anda Türkiye'de iki yüz milyon dolar.
Daha küçük.
Daha çok küçük.
Bir de bitki zenginliğimiz çok bizim.
Yani
Yani aslında oraya gidip oradan da çok meraklıları var değil mi?
Yani aslında
Burada neler?
o limitlerden kaynaklanıyor Özlem Hanım.
limitlerden kaynak.
Az önce söyledim ya,
Evet, evet.
Hani hiç alışveriş yapmayıp sırf oradan bunları alan arkadaşlarım var benim meraklı.
limitlerimiz var. Var. Bizde henüz o çeşitliliğe biz gelemedik.
Gelemedik. Ama geliriz hocam, niye gelmiyor?
Ee, geliyoruz işte iki bin on üçte bakanlığın getirmiş olduğu bu onay mekanizması, az önce söylediğiniz o kafa karışıklığı yazanan, sektörü kirleten e, oyuncuların piyasadan temizlenmesine yol açtı.
Evet. Güzel.
Dolayısıyla bildiğiniz markaları, güvenilir markaları rahatlıkla satın alabilirsiniz ve kafanızda hiç soru işareti olmasın, çünkü bunlar gerçekten bakanlık tarafından kontrol ediliyor.
Doğru. Ama yine de biz o kontrol bandrolüne bir bakmamız gerek.
Onay, onaya mutlaka bakmanız
O çok önemli.
Şimdi bunu Sağlık Bakanlığı da destekliyor.
lazım.
Fitoterapi, fitoloji, bu konuda bitkisel tedavi yöntemleriyle bir bakanlığımızın da bir desteği var.
Doğru.
Eğitim, öğretimi de var.
Doğru.
Burada bazen belki kişilerin doktora da danışması, bu konuda daha da bilinçli olmak önemli. Bu güzel çalışmalar var son dönemlerde bununla ilgili.
Hocam çok haklısınız. İşte or- orada net ayrımı şöyle yapıyoruz biz hocam. Diyoruz ki gıda takviyeleri sağlıklı bireyler içindir.
Evet. Evet.
Ee, bitkisel destek ürünleri ancak doktorların tavsiyesi.
Evet.
Yani bir hastalığınız var ise gıda takviyesi almadan önce lütfen doktora gidip başvurun.
Evet.
Ee, o bizim alanımız değil. Bizim alanımız sağlıklı, bir hastalığı olmayan, kronik rahatsızlığı olmayan insanların kendi kararlarıyla ürün alabildikleri bir sektör. Hastalık varsa, ilaç kullanıyorsa mutlaka bir doktora danışıp öyle alması lazım.
Yani şöyle bir kan sayımı mı yapmak lazım Samet Bey? Hani şimdi mesela çörek otu kimisine göre faydalı olabilir. Belki benim bünyemde eksik bir şey değil ama bana fayda yerine zarar verecek bir şeydir. Hani aslında bitkisel olmasına rağmen.
Hı hı.
Hani bunun için aslında değerlerimizi bir kontrol edip neyin eksik, o eksikliğe göre bir takviye almak mı daha doğrudur?
İdeali bu. İdeali e, kan sayımı yapıp e, ondan sonra bu besin ögelerine karar vermek. E, ancak hani bu ciddi bir maliyet yükü, işte kamu sağlığı açısından, kamu harcamaları açısından da ciddi bir yük getiren bir şey.
Evet, maalesef.
E, dolayısıyla biz hep şunu söylüyoruz, hani limitlerimiz de oldukça muhafazakar olduğu için yaptırabiliyorsanız ne mutlu. Ama yaptıramıyorsanız da e, lütfen günlük beslenmenizi bu tür ürünler ile e, takviye edin.
Ya bu aslında hani ben de alternatif tıpla ilgileniyorum.
E,
Basit işte saç problemi mi var? Omega üç düşüklüğü, yorgun yüz ifadesi mi var?
evet. Evet.
Elastikiyet kaybı mı var? Belli takviyeleri biliyoruz. Orada desteklemek lazım.
Evet.
Kişinin genel durumuna göre aslında az çok bunlar prosedüründe de var.
Evet, eksiği neyse.
Yani daha iyi cildin kalitesini arttırmak. Saç mesela var, saç problemi. Onu daha da canlandırabilmek
Evet.
Ya da mesela menopoz dönemi kemik erimesi başlıyor.
için belli E vitamini, selenyum, işte demir eksikliği varsa bunlarla bunlardan güçlü takviyeleri desteklemek lazım.
Aynen. Aynen.
Burada eczacılara da herhalde işte büyük bir görev düşürüyor.
Kesinlikle. Çok büyük görev düşüyor. Şu anda önemli.
Satış, satış yerlerinde tavsiye önemli.
Satış kanallarımızın en büyüğü şu anda eczaneler.
Evet.
Ee, daha sonra e, market, e, doğrudan satış sektörü ve işte internet e, diye devam ediyor.
Marketlerde. Evet.
Tabii eczacılarla işbirliği yapmak, onlara, çünkü gıda takviyesi sektörü çok inovatif.
Eğitim önemli.
Çok hızlı gelişiyor, çok hızlı büyüyor. Çünkü her gün yeni bir bileşen, yeni bir meyve özü, yeni bir çekirdek yağı ortaya çıkıyor ve bunları e, hepsini çalışıp e, ona göre bir formülasyon geliştirip kapsüle, tablete, saşeye konuluyor ve e, formlar da çok değişti hocam. Eskiden işte kapsül tablete koyuyorduk.
Evet.
Şimdi sakız formunda daha hızlı
Sakız formu
Evet,
alınabilen
daha hızlı
doğru.
formlar çıktı.
eriyebilen.
Eriyebilen formlar çıktı.
Valla çok güzel konulardı. Bunlar da aydınlatılması gereken konulardı.
Evet.
İyi ki geldiniz. Ağzınıza sağlık,
Eksik olmayın.
Teşekkür ediyoruz.
ayağınıza sağlık.
Ayağınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz konuk ettiğiniz için. Sağ olun.
Evet, biz de sohbetimize hemşire ve uzman estetisyen Yeşim Özkalp'le devam edelim.
Haydi bakalım.